Padişah Mekkavi ile konuştuktan sonra kendi boyutuma geri dönmüştüm. Mısır'dan Türkiye'ye yani İstanbul'a uçtum. Oradan da memleketim Konya'ya döndüm. Orada Kadir'le konuştum. Ordusunu hapsettiğim yerden çıkarıp Kadir'e teslim ettim ve özgürsün dedim. Mekkavi sana bir şey yapmayacak. Buradan sonraki hayatında iyilik yolunda devam edeceksin dedim. Kadir de, efendim eğer kabul ederseniz sizin yanınızda savaşmak, iyilik yolunda can vermek isterim dedi. Ben de kabul ettim. Önümüzde çok güçlü bir kabile olan Zuzula kabilesi vardı. Bir padişaha karşı savaşmak kadar zor olmayacağını biliyorum. Ama padişah Mekkavi'nin bile bir tedirginliği vardı. Kendi emri altındaki yüz binlerce cin varken sadece bir kabile olan Zuzula kabilesinden korkuyordu. Ben de Zuzula kabilesiyle ilgili tüm bilgileri araştırıyordum. Rahmetli Hüddam, Nevzat hocamdan bana çok eski bir kitap kalmıştı. Her boş vaktimde okuyordum. Bu ilmi daha iyi bir şekilde öğreniyordum. Kitabın dört yüz yetmiş altıncı sayfasına geldiğimde köşesinde bir not vardı. Orada şu yazıyordu. Değerli Hüddamlar, ben bu kitabın yazarı Hüddam Halil. Bu kitapta olan sırrı bulabilen Hüddam, çok güzel ve kudretli bir yetenek ve bir varlıkla ödüllendirilecek diye yazıyordu. Bu kitap üzerinde günlerce, haftalarca, hatta aylarca araştırma yaptım. Sonunda bir ipucuna rastladım. İpucunun ucu Padişah Mekkavi'ye çıkıyordu. Bu kitabın sırrı nasıl Müslüman olmayan bir padişaha çıkıyordu anlamamıştım. Kadir'e, yarın Mısır'a Mekkavi ile konuşmaya gidiyoruz deyip İstanbul'a doğru yola çıktım. İstanbul'dan Mısır'a uçup aynı şeyleri yapıp Padişah Mekkavi'nin boyutuna geçtim. Muhafız cinlere Mekkavi ile konuşmak istediğimi söyledim. Mekkavi'ye haber yollayıp geldiler ve görüşmeyi kabul etmişti. Ona ilk başta bu kitaptan bahsettim. Padişah Mekkavi de, bu kitabı nereden buldun Hüddam diye sordu. Ben de, bu kitap bana hocam Hüddam Nevzat hocamdan kaldı. Ona da onun hocasından kalmış ve kitabın yazarı Hüddam Halil. Hocam bu kitaba bir sır saklamış, onu çözmek istiyorum deyince Padişah Mekkavi şöyle dedi. Eski dostum Hüddam Halil'le çok büyük işler yapmıştık deyince nereden tanıyorsun Hüddam Halil'i diye sordum. Arkadaşlar, devamı gelecek. Takipte kalın.